Bu gördüğünüz kişi Baldiback. Türkiye'nin aktif olarak en iyi korku oyunu kanalı. Ve bu da benim. Bugün Fatih Bey ile birlikte gerçek hayattaki paranormal yerlere gidip oranın gizemini çözeceğiz.
Bak bak bak, duyuyor mu, duyuyor mu?
Şu an yaklaştık paranormal yere.
Duyuyor musun? Bak bak. Bak. Bir dedenin kalp pili gibi şu an bak. Bak. Bak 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 bak. Duyuyor musun?
Aa, geldik.
Duyuyor musun?
Burası mı?
Evet, burası. Burada bir yerde, evet, burada bir yerde inmemiz lazım.
Tam burası.
Nerede ineceğiz?
Fatih Bey'in mistik olduğunu söylediği haritadan bizim yönlendirilerek geldiğimiz yer.
Oğlum kedi bize fena kilitlenecektim, döndü. Tam sen o kaydı tuşuna bastın. Kedi dedi ki, bunlar dedi benim şey olduğumu anlayacak, sıkıntı olduğumu anlayacak.
Yoksa aynen bakmayalım diye bence.
Bak bak gene bak oradan bakıyor, görüyor musun?
Bu arada elimizde bizim kameralar var.
Evet.
Bunları da şimdi kaydı başlatalım.
Evet, başlattım. Evet, nereye çekiyor ya?
Abi sen sopayla <laughs> sen niye havayı çekiyorsun abi?
Nereye çekiyor? Heh, yavaş yavaş. Bak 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 bak, bir de arkasını döndü gizli gizli bak, dur bir dakika. Hadi gidelim. Şey orada. Gideceğimiz yer orası. Ya kedi gelmiş. Kedi zaten gariban bir halde. Çöpte yemek arıyor. İki tane salak YouTuber elinde kamerayla gelip rahatsız ediyor. <laughs> Böyle bir dünyaya geldik işte.
Tam olarak nerede?
Tam olarak neresi biliyor musun?
Bu
Burası, bu Allah'ın belası uygulama bizim buraya trespass yapıp böyle dayak yiyerek hapse atılmamızı falan mı istiyor acaba?
terk edilmiş yerleri spamladığını söyledi haritanın bizi Fatih Bey.
Burası terk edilmemiş aslında yani, hala işleyen bir yer. Çınarlı içme suyu arıtma.
Burada su içebilir miyiz izin isteyin.
Biz var ya <laughs> döverler, yere yatırıp diziyle boynumuza bastırırlar burada. Hiçbir şey de yapamayız. Abi deriz, yapma deriz. Bak kapısı falan var. Tam olarak şu kapıyı gösteriyor, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Bir girelim mi?
Ne korna çalıyorsun lan? Oğlum. Lan.
<laughs>
Beni bilmiyor, beni bilmiyor. Beni tanımıyor ondan. Burası yani. Biz burayı nasıl gireceğiz? Ne yapacağız? Ne iş?
Ben bir su içmek isterdim buraya girip.
Buraya girersek bizi var ya çok fena sopalarla falan döverler.
Bir de adamlar koruma falan yapmış.
Islak sopayla falan döverler.
Ötüp duruyor zaten <laughs> geldiğimiz için. <laughs>
Burası tam burası bak, göster. Dur ben kendim göstereyim.
Sanki sol tarafı gösteriyor. Bak şurada mistik bir şeyler var.
O adamın bahçesi orası. <laughs> Ben bizi daha da kötü vurduracağım Trabzonlu bir tane adama. Şansımız burada yaver gitmedi. Başka bir yere gideceğiz mecbur.
Daha uzak bir yere gidelim o zaman.
Tamam, kilometreyi arttırayım senin için. Ama sonra şey gelir. İşte garip bir adam gelir bize <laughs> saldırır falan, ben karışmıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ben paranormal bir şey görmek istiyorum.
Mesela şeye gideceğiz yukarıya, bir tane adam böyle duruyor. O adama yaklaşmayacaksın.
Anomali.
Paranormal yerlere götüren haritanın paranormallik derecesini biraz daha arttırdık.
Bize böyle en paranormal, en mistik nereye gönderecekse orayı seç bize.
En pahalısı buymuş bu arada, güç.
Ucuz, orta, pahalı <laughs> paranormal yerler.
Vallahi öyle bu arada. 1 lira, 5 lira, 5, oyunun şeyiyle.
Ucuz vs pahalı paranormal yerler mi yapalım yani başlığı, ne yapalım?
<laughs> Basıyorum o zaman.
Bas.
Hesaplıyor. Hop. Allah.
Aa, şelale falan diyor.
Eyvah eyvah. Eyvah. Burası o kadar sıkıntı bir yer ki.
Daha üstü lan orası.
Burası o kadar sıkıntı bir yer ki.
Daha üstü.
Nere biliyor musun bura?
Dur şuradan açayım lan sana.
Fatih Bey bu ne ya? Şey yapılmaya çalışılmış, yarım bırakılmış.
Aha. Bak buraya bakabiliriz aslında biliyor musun?
Bakalım mı?
Burası da ama nereye çekeceksin orayı? Biraz ilerle bakayım. O garip yere mesela bakılmalı bence. Şimdi adam bir anda dursa dese ki arabanın camını indirse böyle. Buradan uzak durun. Burada kötü şeyler oluyor. Pat kapatıp gitse burada devam eder misin gitmeye?
Evet. Sen etmez misin?
Ben senin arabanı alıp giderim.
Ama senin tam tersine bir gitmen gerekiyor, keşfetmen gerekiyor.
Hayır bak şimdi korkuyla iç içe olduğun zaman biliyorsun ki yapmaman gerekiyor.
Şimdi sen istatistik olsa kaç kere jumpscare yemişsindir?
Sen şu an... Oo.
Bizden çok yemişsindir.
Evet.
Senin gitmen gerekiyor tam tersine.
Hayır işte bak. Ben biliyorum neler olacağını. Gerek yok. Sen şu an nesin biliyor musun? Tecrübesiz beyaz bir Amerikalısın.
Ben o filmlerde ilk ölen miyim?
Aynen. Sen böyle içeride ses duyarsın. Aa bu ses nereden geliyor deyip bakarsın ve senin karnına böyle bir şey sokar, o öbür taraftan çıkar. Ama ben ne yaparım? Sese doğru gitmem. Asla.
Dövmeye mi gidersin?
Hayır, ben o evden kaçarım. O evi terk ederim. O evi satılığa çıkarırım ve o eve bir daha gitmem.
Ama belki hiçbir şey yok evde.
Umurumda değil. Ya olsaydı. Ben niye kameramanı çekiyorum ya? <laughs> Bu videonun konusu değişti. Benim kanalıma çekiyoruz.
Fatih Bey odasından çıktı.
İnek çalacağız.
<laughs> İnek çalacağız.
Bana lazımdı. Bizim bahçeye koyacağım bir tane. Ben şu kahverengi benekliği beğendim açıkçası.
Dokunacak mısın?
Dokunayım da süssün beni, yerden yere vurur var ya o beni.
Bir de şurada yapılmamış bir bina var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Uygulamada seçsek bizi oraya da atardı muhtemelen.
Uygulamada bizi oraya attı zaten ya. Kes buraları.
Öyle mi diyeyim?
Kes buraları. Aha! Duydun mu?
Bir ateş etti şu an.
Birini vurdular şu an.
<laughs>
Ama bak mesela bundan korkmam. Neden? İnsanı tahmin edebilirsin ne yapacağını. Silahını çekti. Laz bir tane adam beni vuracak. Biliyorum. Ama bir tane kadın.
Vurursa oyun biter.
Ben mermileri ıskalayabiliyorum ya. Bak bir tane daha sıktı görüyor musun?
Bak bir tane daha vurdu.
Neden bir tane daha sıktı? Iskaladı çünkü ilkini. Benim gibi bir adama denk gelmiş. Ama ben ikinciyi de ıskalayabiliyorum. <laughs> Bir tane daha sıkarsa ölürüm ama.
Ne oldu?
Elektrik direğine bak. Bu sadece nerede olur biliyor musun?
Elektrik direği yamulmuş.
Ah, o, o, o.
Aa, tarıyor.
İşte bak bu bana sıksaydı onu yumruklardım şu an.
Burası gerçekten mistik bence de.
Burada bir yerde şey var. Oğlum bizi orada vurmasın yanlışlıkla.
Nerede?
Bir yerde babamların atış yeri vardı da. Orkun Işıtmak orada video çekti hatta.
Bence orası burası değildir. Araba falan geçiyor buradan.
Arkada bir yerde işte ya. Ben sıktım orada birkaç kere. Orkun Işıtmak'tan önce sıktım.
Aa bak yine vuruyor.
Orkun Işıtmak benden çaldı gördü dedik. Ulan bu adamın babası dedi komando gibi adam. <laughs> Harbiden orada çektiler bu arada. Bizim burada çektiler. Oğlum bizi vuracak bu adamlar. Ben sana söyleyeyim, bizi vuracaklar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yanlışlıkla gelir o mermi benim bir yerime girer.
Şimdi buradaki itemleri de bir incelemek istiyorum. Ben insanlar burada ne yapmışlar? Mesela birisi meyve suyu içmiş burada.
Evet, neden burada meyve suyu içmiş?
Hem de narlı.
Açıkla. Neden meyve suyu içmiş?
Enerji ihtiyacı var diye tahmin ediyorum.
Çok ekran süreni doldurdun. O, of, of.
Of of, iyi vuruyor.
Ben oradan aşağı inmem. Oğlum bizi yanlışlıkla vursa harbiden var ya.
Yok ya, vursalar yakınımıza gelirdi mermiler zaten.
Fıçık diye bir tane ayağın dibine saplansa şimdi.
Evet.
Bir tane adam orada uyuyor olsa böyle. Adamın eviymiş meğer orası. Ne yapacaksın? Bir şey de diyemezsin.
Adamı uyandırıp döveceğim.
<laughs> Benim videoya mı geçiyoruz? Evsiz dövme videosu. Ama adam teknik olarak evsiz değil ki, evi var işte.
Yaparız işte. Çatısı yok, ıslanacak burada.
Adam öyle seviyor. Tarz oğlum, her yerde inek boku var ya. Ne biçim yer burası? Niye yani? Niye böyle bir şey yapmış? Aklıma ne...
Burada da bir şey yapılmış mesela. Burası beton, burası yeşillikte.
Mesela aşağıdan yapması gerekmiyor mu bu adam bu evi? Niye böyle yapmış? Bir yan yapmış.
Burası ev değil ki. Stüdyo gibi bir şey kocaman.
Stüdyo mu?
Ahır gibi de olabilir.
Sen buna stüdyo mu diyorsun?
Bence burası kaçak yapılmış. Burayı yıkmışlar <laughs> sonra.
Niye böyle yıkmışlar?
Ya da yarım kalmış, yıkmamışlar. Böyle üstünü yapacaklar.
Ben sana burada ne olduğunu söyleyeyim mi? Ben aslında hikayeyi biliyordum. Burası cinli. Buraya yapılmaması gereken bir ev yaptılar. Görüyorsun, zemini bile yok, görüyor musun?
Oha, alt tarafı bak göçük, orada bir şey var.
Görüyor musun? Zemini bile yok, görüyor musun? Neden?
Neden?
Burası ev yapılmaması gereken bir yer. Ben bu adamı öldüreceğim. Bu videoyu izliyorsan ben de seni vuracağım yarın. Yarın 17.26'da evinde vurulacaksın. <laughs>
<laughs> Neden 17.26?
O meşgulüm o saate kadar, yapacak bir şey yok.
Bir 4 dakika sonra video yayınlanacak.
Aynen.
<laughs> Bu taraflar yapılmış. Camlar falan da var. Bu tarafta hiçbir şey yok. Çok mistik duruyorsun bu arada burada. <laughs>
Burada çok kötü şeyler olmuş. Burada ne olmuş biliyor musun? Bir tane adam buraya ev yapmış. Kaçak ev yapmış. Laz müteahhit.
Evet.
Hissedebiliyorum. Lazına kadar hissedebiliyorum.
Şu direkleri takmışlar işte, burayı yapacağız derken şu kısmı yapamadan imar yasağı gelmiş.
Direklerini koymuş evin. Ne olmuş sonra? Ne olmuş?
Vurmuşlar adamı.
Laz bir tane çıkmış, şeye vurmuş adamı yolda. Normal ama asfalt yok. Kendi yolu sanmış.
Evet.
Ondan sonra da burası yıkılmış kendi kendine. Hikayeyle bağımsız.
Evet.
Adam vurduğu için değil yani. Bir anda yıkılmış burası.
Burası geceliğin çok güzel olur ama.
Kötü yapmış yani. Kötü malzeme. Ben bu geceleyin burada olmak istemezdim. Özellikle şu ses varken <laughs> geceleyin burada olmak istemezdim. <laughs> Adam atmosfer sesi yapıyor bize. Paralı sen mi tuttun lan bu adamı?
Biz tuttuk.
<laughs>
Arka planda bizim ekip atış yapıyor. <laughs> Biliyorsun.
Ama çok güzel duruyor lan burası. Ben tırmanacağım şimdi oraya. Sonra aşağı düşüp kolum bacağımı kıracağım.
Evet. Bir de hastaneye yetiştirme vlogu çekemem şu anda seni.
Bak dua et. Buraya girmem yasak. Şuraya geçebiliyor olsaydım.
Gelmeye başladı. Fatih Bey <laughs> vs inekler.
Yok korkak bu benim seviyemde değil. Gelmeye götüremedi, gördün mü? Kenara çık, ezecekler yoksa bizi.
Sonu ah, tamam, kameramanı unutmadık. Kameraman arkada. Şimdi gidebiliriz.
Lan adam beni unuttu. Adam beni unuttu.
Ne oldu? Fatih Bey yok. Fatih Bey'i unuttuk. Burada aradığımız şeyi bulamadık. Sanırım burası mistik değildi. Fatih Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun lan?
Sen niye öyle bakıyorsun? Ne oluyor? Burada böyle inşaat tam bitmemiş garip bir bina var. Girilmiyor. Tüm kapıları kapalı şu anda. Fatih de diğer tarafı araştırmaya başladı. Bir de Fatih'i göremiyorum deminden beri. Ne yaptı acaba? Merak ediyorum. Belki bir giriş falan bulmuştur. <sighs> Fatih. Giriş yeri buldun mu? Hayır, hayır.